Hasret gönlümün yayı yayanam asıldı, asıldı. Kime dost dedimse umut, umutlarım kesildi, kesildi. Her yandan kesildi çarelerimiz o. Garibim gönlüm gamda efkarda, yüce dağlar perde oldu arada. Ölürüm kurtulmam ben bu yarada. Dost olan bağlasın karalarımız o. Karalarımız o.
Müzik bandımızı durdurmuyoruz. Gürbüz Sapmaz'dan bir bozlak dinliyoruz. Kızılırmak kan ağlıyor yasından.
Kızılırmak'ta kan ağlıyor yasından Yarmalar kapanı dolmuş, yiğit sesinden olmuş. Ecel şerbetini içtik uy, ecel tasından oy, bayramımız kara uy, geçti bu sene. Ecel şerbetini içtik uy, uy, ecel tasından oy, bayramımız kara uy, geçti bu sene. Gelin dostlarım, matemi tutalım. Toplanalım bir kanın, zara varalım. Emir Hak'tan geldin uyuş, nasıl edelim bayramımız kara uy, geçti bu sene. Emir Hak'tan geldin uyuş, nasıl edelim bayramımız kara uy, geçti bu sene.
Program süremizin sonuna geldik. Bizler ses kayıtta Seval Şimşek, teknik yapımda Serkan Cem Çelebi, programı hazırlayan Suzan Yalım, spikeriniz Oya Deniz Çongar. Haftaya aynı gün ve saatte buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Aman gileme kayla dedim, avşar ellere, ellere.
Bozlaklar.
Aşıp aşıp giden eller bizim idi. Bizim Aman arabalarına yakın.
Telden, nefesten, gönülden. Hazırlayan İhsan Mendeş.
Sevgili dinleyiciler, TRT Türkü'de, TRT İstanbul Radyosu'ndan hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Her salı bu dakikalarda olduğu gibi beraberliğimiz başladı. Ben sözü fazla uzatmadan mikrofonu programı hazırlayan ve sunan sevgili İhsan Mendeş'e bırakıyorum.
Merhaba sevgili TRT Türkü dinleyenlerimiz. Ben TRT İstanbul Radyosu kemane sanatçısı İhsan Mendeş. Efendim yayın ve yapımda emeği geçenleri ve saz sanatçısı arkadaşlarımıza takdim etmek istiyorum. Yapımcımız Emine Yılmaz Sevat, Tom Meisterimiz Nihat Aksu, kemanede ben İhsan Mendeş, ritimde Cemal Kaplan ve basta İlker Çelik arkadaşımız. Bu akşam böyle küçük bir grupla duygu gecesi yaşayacağız inşallah. Efendim bu akşamki konuğum İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuarı Ses Eğitimi Bölüm Başkanı ve aynı zamanda öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Erol Parlak. Erol'cum hoş geldin, sefalar getirdin. Nihayet seni bulduk. Ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Sevgili İhsan abim, ben teşekkür ederim. Nazik davetin için. Ama kusura bakma işte yurt dışındaydım.
Yurt dışında.
Böyle yoğunluk falan vardı. Bugün kısmet oldu.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın, var olasın. Evet, birazdan onlara değineceğiz sevgili Erol. Niye gelemediğinle ilgili, nerede olduğunla ilgili. Ama önce lafı fazla uzatmadan bir müzik diyelim mi? Seni dinleyelim o güzel duygulu yorumunu, sesini.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Olur, peki.
Valla çok da tasarruf yapamadım hani program öncesinde konuştuğumuz gibi.
İçinden nasıl gelirse sevgiler olsun.
Ne gelirse öyle kısmet. Umarım gönüllere göre olur.
Her şey kabul.
Eyvallah, sağ olasın.
Aldın aklım bir bakışta, aldın aklım bir bakışta, yaktın yüreğim ataşta. Al hançeri sinem işte, acımazsan vur sevdiğim. Al hançeri sinem işte, acımazsan vur sevdiğim. Acımazsan vur sevdiğim, vur sevdiğim. Al hançeri sinem işte, al hançeri sinem işte, acımazsan vur sevdiğim, acımazsan vur sevdiğim, vur sevdiğim.